Herkese merhaba. Ben Doktor Erdinç Öcal. Gazi Üniversitesi Fen Bilgisi Eğitiminde drama, kukla, karagöz üzerine doktoramı tamamladım. Bunun yanında Kültür Bakanlığı somut olmayan kültürel miras taşıyıcısıyım kukla ve orta oyun alanında. Ayrıca başkent tiyatrolarında on altı yıldır yönetmen, oyuncu ve drama lideri olarak çalışmaktayım. Ee, özel kolejlerde drama liderliği de yapmaktayım. Ee, bu eğitim boyunca da drama üzerine konuşacağız. Dramayı irdeleyeceğiz. Yaratıcı dramanın ne olduğunu anlamaya çalışacağız hep beraber. Tabii ki uygulamalarımız da olacak zaman zaman. Ee, bununla beraber e, bu işin teorik açıdan neler kaps-, neleri kapsadığını da bulmaya çalışacağız hep beraber. Ee, şimdi öncelikle şöyle bir anekdotla başlamak istiyorum. Bir özel okula C V bırakmak için gittim. Drama liderliği C V'si bırakmak için gittim. Müdürün kapısını çaldım, içeri girdim. E, hocam dedim, ben dedim e, drama lideri olarak çalışmak istiyorum. Bu da benim e, C V'm dedim. Müdür bey bana şöyle baktı. Hocam dedi, zaten çocuklar yeteri kadar ağlıyorlar. Yani drama gerek, dramaya gerek yok dedi. Böyle komik bir şeyler yok mu hocam dedi. Yani daha komik şeyler. Şimdi burada müdür hocamız dramayla dram kelimesini karıştırmakta. E, ben tabii ki de hiçbir şey söylemeden e, odadan e, çıkmak istedim. Çünkü benim haddime düşmez diye düşündüm e, durumu düzeltmek. Şimdi drama, dran kelimesinden türetilmiştir. Dran Yunanca bir kelimedir. Yapmak, etmek, eylemek anlamına gelir. Dra-, dram kelimesi için drame kelimesinden türetilmiştir. Dram kelimesi drame kelimesinden türetilmiştir. Fransızcadır. Burjuva tiyatrosu anlamına gelir. Ama Türkçe'de acıklı oyun anlamında da kullanılır. Şimdi dramla dramayı e, karıştırmamak gerekir. Dram çok başka bir şeydir. Acıklı oyun anlamına gelir. Drama ise belki de hayatta planlayıp yaptığımız her şeye drama diyebiliriz. Yani bir şeyi daha önceden planlayıp eğer onu faaliyete geçiriyorsak, uygulamada o planımızı uygula, uygulanır duruma getirebiliyorsak bunun ismi dramadır. Şimdi e, bu konuda drama konusunda birçok tanım var. Tabii ki de e, herkes kendine göre bir tanım çıkartmaya çalışmış ama en basit haliyle ben dramayı şu şekilde tanımlıyorum. Bir yaşantıyı, bir olayı, bir durumu, bir duyguyu anlamlandırma, oyunsuz süreçlerle canlandırma durumudur drama. Yani bir süreç var, oyunsuz süreçler var, canlandırma var ve bir durum var, bir duygu var. İşte dramanın tanımı budur. Dolayısıyla bizim aslında hayatta yaptığımız birçok şeyin adı drama.
Fakat tabii biz bunu bilmeden yapıyoruz. E, dramanın ilişkili olduğu birçok sanat dalı var. E, birçok sanattan faydalanıyor, birçok sanatı içinde barındırıyor ve kullanıyor. Yeri geliyor tekniği olarak kullanıyor drama, yeri geliyor araç olarak kullanıyor ama mutlaka her sanatla bir bağı vardır dramanın. Mesela e, şöyle baktığınız zaman dramayla oyunu karıştıran arkadaşlarımız da olabilir. Yani drama, oyun arasındaki e, ilişkiyi e, ya da arasındaki farklılıkları e, bilmeyen arkadaşlarımız da olabilir. Bunlara da değineceğiz. Drama çok farklı bir şeydir, oyun çok başka bir şeydir. Oyun oynama eylemi çok başka bir şeydir. Bunların hepsini konuşacağız. Drama ile tiyatroyu karıştıran arkadaşlarımız olabilir. E, drama tiyatronun içindedir ama tiyatroda dramanın içindedir baktığınız zaman. Çok benzer tarafları vardır ama aynı şey kesinlikle değildir. Yani bir tiyatro aktörü aynı zamanda drama yapabilir. Ama bir drama katılımcısı tiyatro aktörü olmak zorunda değildir. Yani dramada katılımcı esastır, tiyatroda sahnede aktör esastır. E, tiyatro için seyirci olmazsa olmaz ama drama için seyirci diye bir şey yoktur. Dramayı herkes yapabilir. E, tiyatroyu herkes yapamaz. E, fakat e, kesinlikle drama tiyatroyu kapsar. Yani tiyatronun bütün tekniklerinden yararlanır, e, sahne bilgisinden yararlanır ama kesinlikle e, bir drama katılımcısının yeteneği olmak zorunda değildir. Yani oyunculuk yeteneği olmak zorunda değildir. Mutlak suretle e, zaten kendini ifade edebilmesi amaçlanır dramada. E, o yüzden oyun oynamak zorunda değildir. Bunların üzerine de konuşacağız. Drama ile tiyatronun benzerlikleri üzerine konuşacağız. Mesela tiyatroda ışık vardır, e, kostüm vardır, aksesuar vardır ama dramada bunların hiçbiri yoktur. Dramada aksesuar bir tanedir, insandır. İnsandır tek aksesuar. Gerisi e, zaten e, süreç içerisinde gelişen durumlardır. O yüzden e, herkes çekinmeden drama aktivitelerine katılmalıdır, katılabilir. E, bu anlamda da e, herkesin içinin rahat olması gerekir. Ay benim yeteneğim yok, ay ben tiyatro yapamam, ay ben nasıl sahnede oyun oynayayım? Zaten oynama. E, dramanın istediği de bu. E, ol, o an orada ol yeter. E, biz de bunun üzerine alıştırmalar, uygulamalar, tabii bunların üzerine konuşacağız. Dramanın e, insan e, fizyolojisi ve psikolojisi üzerinde birçok katkısı var. Ama en büyük katkısı, tabii ki diğer katkılarını da konuşacağız. Ama bence en büyük katkısı drama insanın toplumsallaşmasını sağlar. Toplum, toplumsallaşma ne demektir? Toplumsallaşma bireyin kendini toplum içinde ifade edebilme yeteneğidir. Bu yeteneği geliştiren bir e, araçtır drama. E, yani insan kendini ifade edebilir ve kendini özgür hissedebilir toplumun içinde drama sayesinde. Bu çok büyük bir katkı benim için. E, yani birçok arkadaşım, birçok dostum, birçok e, E, aileden insanlar var, drama eğitimi alıp e, kendini gösterebilmiş, kendini ifade edebilmiş, toplum içinde hitabet yeteneği kazanmış birçok arkadaşım var. E, o yüzden benim için çok önemli. Yani bir insanın duygularını, düşüncelerini ifade edebilmesi, olduğu gibi net bir şekilde ortaya koyabilmesi e, belki de kazanabileceği en büyük kazanım e, hayatta. Bu anlamda çok önemli. E, drama tabii ki de e, bir süreç olduğu için bu sürecin de aşamaları var. Yani drama deyip sadece ben drama yapıyorum şeklinde ya da e, dramayı aşamasız bir şekilde, programsız bir şekilde uygulamak doğru değil. Belli aşamalar var. Bunun için de bir drama oturumunun planı söz konusu. Oturum planı diyoruz biz buna. Drama oturum planı. Bu planın aşamaları var. Birinci aşamamız ısınma. Isınma, oluşum ve doğaçlamalara karşı insanın bedenini ve psikolojisini dengelemesi durumudur. Yani siz bedenen ve psikoloji anlamında hazırsanız o zaman zaten içinizdeki oyunsu süreçleri ortaya çıkartabilirsiniz. İşte ısınma aşaması bunu sağlar ve çok gerekli bir aşamadır. Her oturum öncesinde mutlaka yapılması gerekir. Ancak tabii ki de birbirine çok alışmış insanlar olabilir. Grup içerisinde çok uzun süreler e, drama eğitimi almış olan, beraber oyunlar çıkartmış olan, beraber durumlar üzerine konuşmuş olan bir grup içerisinde bazen ısınma aşaması es geçilebilir. Ama yeni gruplarda, yeni insanların tanışmasında ya da yeni oluşan bir durumda mutlaka ısınma aşaması kullanılır. Isınma aşamasında da tabii ki de dramanın araçlarından ve dramanın tekniklerinden yararlanarak oluşturulan e, oyunlar vardır, oyuncuklar vardır. Onlar üzerine de konuşacağız. Isınma oyunları diye geçer. İkinci aşamamız oluşum, doğaçlama aşaması ki dramanın e, asıl e, ortaya çıktığı, insanların e, kendi düşüncelerini, fikirlerini ve içlerindeki enerjileri ortaya çıkarttığı bir aşamadır. E, oluşum aşaması çok değerlidir. E, burada da insanlar özgürce e, durumla ilgili ve drama liderinin yönlendirdiği biçimde e, kendilerini ifade ederler. Ve üçüncü aşamamız, o da en önemli olmazsa olmaz aşamadır. Değerlendirme aşamasıdır. Mesela bu aşama tiyatroda asla yoktur. Değerlendirme geri dönüttür. Katılımcıların geri dönüt vermeleridir. Yani o gün neler oldu, neler yaşadı, neler hissetti, nelerden rahatsız oldu, neler hoşuna gitti. Bunları grup içerisinde herkesin açıkça, açık bir dille konuştuğu bir aşamadır değerlendirme aşaması ve en büyük kazanımlar da bu aşamada sağlanır. Bu anlamda çok önemlidir, çok değerlidir. E, dramanın kullandığı yaklaşık elli beş altmış tane teknik var. E, tabii ki de biz bu tekniklerin bir kısmına değinebileceğiz. E, önemli olanlarına mutlaka değineceğiz. Mesela rol oynama, pantomim, doğaçlama, e, bunlar çok önemli. Her drama e, tekniğinde ya da her drama oturumunda mutlaka bahsedilmesi gereken, mutlaka olan teknikler. E, fakat bunlara ek olarak yine dramanın araçlarından, tekniklerinden kukla ve Karagöz Hacivat üzerine de eğileceğiz. E, çünkü bunlar da alternatif olarak son zamanlarda çok kullanılan teknikler. Özellikle eğitimde drama bölümünde, eğitici drama bölümünde kukla, Karagöz Hacivat hem öğrencilerin ilgisini çeken teknikler hem de e, aktifleştiren, drama sürecini aktifleştiren ve öğrencilerin de katılımını sağlayan teknikler olduğu için kukla ve Karagöz Hacivat tekniği üzerine de mutlaka değinmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. E, bunun yanında başka teknikler de var tabii. E, onlar üzerine de konuşacağız, kısa kısa geçeceğiz ama e, önemli olan teknikler üzerinde daha fazla durmaya çalışacağız. E, drama çok geniş bir kavram. Baktığımız zaman yani e, yaratıcı drama, eğitici drama, psikodrama, bir sürü drama türü var. E, bu türler e, kendi içlerinde çok e, dallanıyorlar ve e, farklı teknikler kullanıyorlar. Biz de elimizden geldiğince, elimizden geldiğince yaratıcı drama ve onun getirileri ve yaratıcı drama eğitmenliği üzerine uygulamalar yapacağız. E, güzel bir süreç olacağına inanıyorum. Şimdiden herkese iyi eğlenceler, iyi öğrenmeler. Görüşmek üzere.